Ben aşktan çok şey bekledim, umduğumu bulamadım. Ben seni yürekten sevdim ama sana yaranamadım. Bu kadar acıyla dünya batmaz. Korkma canım, canın yanmaz. Kalbimi sardı bu aşk yarası, öyle kolay son bulmaz. Bu kadar acıyla dünya batmaz. Korkma canım, canın yanmaz. Kalbimi sardı bu aşk yarası, öyle kolay son bulmaz. Aslında seni çok iyi tanıyorum. Bile bile kalbimi yaralıyorum. Günleri ayları sıralıyorum. Senle de sensiz de yapamıyorum. Aslında seni çok iyi tanıyorum. Bile bile kalbimi yaralıyorum. Günleri ayları sıralıyorum. Senle de sensiz de yapamıyorum. Ben aşktan çok şey bekledim, umduğumu bulamadım. Ben seni yürekten sevdim ama sana yaranamadım. Bu kadar acıyla dünya batmaz. Korkma canım, canın yanmaz. Kalbimi sardı bu aşk yarası, öyle kolay son bulmaz. Bu kadar acıyla dünya batmaz. Korkma canım, canın yanmaz.
Kalbimi sardı bu aşk yarası, öyle kolay son bulmaz. Aslında seni çok iyi tanıyorum. Bile bile kalbimi yaralıyorum. Günleri ayları sıralıyorum. Senle de sensiz de yapamıyorum. Aslında seni çok iyi tanıyorum. Bile bile kalbimi yaralıyorum. Günleri ayları sıralıyorum. Senle de sensiz de yapamıyorum.
Ve bu geceki ikinci konuğumuz anladığınız gibi Reyhan Karaca. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, zımba gibi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi maşallah, iyi gördüm seni.
Sen gördüysen iyiyimdir.
Aa, <laughs> niye?
Karşıdan insan insanı daha iyi anlıyor da o yüzden. Ben aynaya baktığım zaman iyi miyim, kötü müyüm daha henüz anlamış değilim yani.
Ha.
Öyle bir süreç geçirdiğim için.
Aynadan değil, böyle içsel olarak anlamıyor musun?
İçimde böyle bir şey var. Hani patlamaya hazır böyle bir heyecan ve kıpır kıpır.
Kıpır kıpır. Yeni albümden olsa gerek.
Ya. Evet, aşk maşk değil, hakikaten yeni albümden derler ya genelde, aşktan dolayı insanın içi.
Zaten ne aşktan mı diye soracağım sana. İki tane şarkı var. Bir tanesinin adı zaten albümün çıkış adı Sevmeyi Bilmeyen Adam. Öbür şarkının ilk cümlesi ben aşktan çok şey bekledim, umduğumu bulamadım.
<laughs>
Ne aşk artık, kapatmışsın sen kapıyı.
Ya onların sözlerini falan ben yazmadım ama getirip bana o tarz şarkılar verildiği için.
E niye okuyorsun bunları söyleye söyleye sonra da hiç bulamayacaksın.
Ona inanır mısın çağrışıma?
E yani.
Ama şarkılar çok güzel, ne yapayım?
Evet, güzel şarkı da yani.
<laughs> Çok da aramıyorum şu anda.
Olsun.
Nasıl olsa hani bir gün gelecek bulacaktır diye.
Girdi mi hiç hayatına sevmeyi bilmeyen adam?
Ohoho! Sevmeyi biliyor olsalar da şu anda <laughs> yanımda olurlardı. Demek ki bilmiyorlarmış. O yüzden. Sevmeyi bilen adam girdi mi hayatına Sabahcığım?
Girdi.
Vallahi niye yanında değil?
Evet. E, bitti.
Demek ki sevmeyi bilmiyor. Sevmeyi bilse senin yanında olurdu.
Ama sevgi sonsuza kadar sevecek diye bir şey yok ki, ama yani beraberken seviyordu. Güzel de seviyordu. <laughs>
<laughs>
E zaten sevmeyi bilmezse benim hayatımda iş ne?
Ya bir müddet sevip ondan sonra hani sevmeyi terk ediyorlar. Belki senin değil de sevgiyi terk ediyor insanlar. Ben, ben bir
Belki de kendini terk ediyor.
Belki de biz terk ediyoruz sevmeyi. Yani onlara kabahat bulmak da çok şey değil yani. Çok öyle e, bildiğimiz şekilde yürümüyor bazı şeyler. Ben kadınlarda da çok hata buluyorum bu manada.
Ay tabii canım, zaten bütün hatalar karşılıklı yani hani. Ama önemli önemli olan şey bence beraber olduğun süre içerisinde birbirini karşılıklı olarak güzel sevebilmek.
Evliliğin şart olduğunu zannederek başlıyoruz bazı şeylere biz bayanlar olarak.
Zaten en büyük hata orada bayanlarda.
Evet. Evet.
Hani olmazsa olmaz değil evlilik. Yani her ilişkide evlilikle sonuçlanacak diye bir şey yok.
Biraz kısmet işi. Onu da anladıktan <laughs> sonra biraz tabii o nadasa bırakma dönemindeyim belki.
Sen evet Nadas'taymışsın.
Uzun bir nadas oldu ama.
<laughs>
<laughs> Uzun bir nadas süresi oldu ama olsun, hayat insanı nereye getirecek?
Ne olacak? Bitmeyecek mi bu Nadas?
Biter inşallah ya. Yani birisi.
E ama sana bağlı değil mi o?
Yani kapılarını açıyorsun ama o doğru adamın gelmesi biraz zaman alıyor. O yüzden de çok acele etmiyorum. Önemli olan daha farklı şeyler var.
Ay hala doğru adamı bekliyorsun. Bırak yani artık onu, doğru adam, doğru kadın.
Yani çok üzülmek taraftar değilim artık. Hani insanlara çok şey yüklüyorum ben. Arkadaşlıklarda da.
Nedir doğru adamı tarif et bakayım bana Reyhan.
İyi günde kötü günde yanında olacak adamdır doğru adam.
Tamam.
O kadar yani.
E yok mu bu?
Yok. <laughs> İyi günde evet ama kötü günde e, arkadaşların bile bazen yanında olmuyorlar.
Kötü günde olsun.
Yani yani o kötü gün ama neye göre kötü gün yani?
Evet doğru söylüyorsun. Hani kötü gün.
O hakikaten kötü gün. O kötü gün hani ama eyvah başım ağrıyor, bugün çok kötü bir günümdeyim değil tabii ki.
Hı. Ay herhalde canım yani gerçekten başına bir takım Allah korusun felaketlerin geldi ya da bir insana ihtiyaç duyduğun zaman da senin yanında olması gereken kişi.
Yani tabii. Ha, o çok önemli. Kişi, evet.
Ay maşallah ben şanslıymışım valla.
Biraz da heyecanlandım istersen.
<laughs>
Flash flash. <laughs>
Vallahi şimdi sen söyleyince bak hiç yani bütün hani eski beraber olduğum insanlar falan hiç beni bırakmazlar yalnız, biliyor musun? Eski yani kötü günümde falan. Yani bir tanesine telefon edeyim, iki eli kanda olsa gelir.
Hala arkadaş olarak devam ediyorsun.
Tabii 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 tabii.
Ha, arkadaş, arkadaşlığı ben direkt kesiyorum.
Aa işte bak hata orada. Sen kes arkadaşı, ondan sonra da kötü.
Ama o kadar milyonlarca arkadaşım varken ona ihtiyacım yok yani.